Sevgili arkadaşlar, Güven Dedektör Teknoloji Merkezi'nden selamlar. Bugün sizlerle birlikte Garrett Ace üç yüz i modelinin tanıtımını ve kullanımını anlatacağız. Şimdi sizlerle birlikte kutunun içeriğinde neler var onlara geçelim. Hemen cihazı buradan bir açmak istiyorum. Kutuyu açtığımızda bir adet kulaklığımız mevcut. Buradan da hemen ses seviyesini ayarlayabildiğimiz bir aparatımız mevcut. Sonrasında hemen cihazın içerisinde bir katalog çıkıyor. Garrett modellerinin tamamen burada tanıtımları mevcut. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi Garrett modelleri ve diğer marka ve modellerimizi, çünkü bizim mağazamızda biliyorsunuz yüze yakın model var. Dünyanın birçok marka modelleri mağazamızda mevcut. İçerisinden bir adet kullanma kitapçığı çıkıyor ve bir adet bobin bağlantı aparatımız çıkıyor ve su geçirmez özelliğine sahip bir çantamız var. İçerisinden bir adet coil başlık, yani koruma aparatı çıkıyor. Başlığımızı korumak için. İçerisinden bir adet yirmi sekiz çarpı on beşlik başlığımız var. Bu başlığı da hemen takıp size göstereceğiz. Cihazın kendisi ve sapla birlikte kutu içerisinde bulunmakta. Hemen cihazın montajını yapıp cihazın kullanımına geçelim. Cihazın üzerindeki modlardan bahsedelim ve tuş takımları ne işe yarar onlardan bahsedelim. Şimdi bu cihazda beş farklı arama modu bulunuyor. Zero Disc, Jewelry, Custom ve Relic, Coins beş farklı arama modu var. Bununla birlikte mod ayarlarımız var. Yani modların arasında geçiş yapmak için kullandığımız tuşumuz var. Hemen bir açma kapama düğmesi var. Pinpointer modu, yani odaklama modunu kullanırken buradaki orta tuşu kullanıyoruz. Onay ve red tuşu var. Ayrım kısmında hangi metali görmek istemezsek veya görmek istersek onları açıp kapatabildiğimiz bir tuş. Hemen ortadaki tuşumuz ise bir sensitivity ayarı yapabildiğimiz tuşumuzdur. Cihazımızı hemen bir açalım. Buradan tek tuşla açtığımızda cihazımız açılıyor ve hemen sensitivity ayarımız var. Gördüğünüz gibi buradaki sensitivity ayarı yedi kademeli bir hassasiyet ayarımız var. Bunu yükselttiğimiz takdirde daha derinlerden metalleri tespit edebiliriz. Bununla birlikte şimdi Garrett modelinin tam altı farklı modu bulunuyor. Garrett yüz elli i, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli ve dört yüz olarak altı farklı modeli bulunuyor. Bu modları da Güven Dedektör YouTube kanalımızı detaylı bir şekilde inceleyerek videolarını bulabilirsiniz. Bununla birlikte açıklama kısmında çıkan ve ekranda çıkan uzmanlarımızla iletişime geçerek detaylı bilgi alabilir ve bu cihazlara sahip olmak için Güven Dedektör mağazamızdaki uzmanlarımızı arayarak ve bizimle iletişime geçerek bilgi alabilir ve bu cihazlara sahip olabilirsiniz. Cihazda ilk modumuz Zero Disc. Şimdi bu model All Metal diye de geçer. Yani bütün metalleri tespit edebildiğimiz bir moddur. Burada değerli, değersiz veya altın, gümüş, bakır, bronz, tunç gibi metalleri tamamen bütün metallere odaklı kullandığımız bir modumuzdur. Bununla birlikte Jewelry dediğimiz kısım, Jewelry dediğimiz bu modda ise yirmi, yirmi beş, otuz sayı değerlerine kadar değersiz metalleri tespit ettiğimiz kısımdır. Bununla birlikte kırk ile gördüğünüz gibi hemen şurada silver, gold, bronze, yani gümüş, bakır, bronz gibi e, metallerimizi otuz ile doksan dokuz sayı değerleri arasında ayrım, ayrım yapabilme özelliğine de sahip bir cihaz. Sağ kısımdaki gördüğünüz gibi barları görüyorsunuz. Bunlar bizim derinlikteki, yani metalin ne kadar derinlikte olduğunu gösterebilen bir e, skalamızdır. Hemen şöyle de göstereyim size. Biraz daha derinlerde olduğu zaman metali ne kadar derinde olduğunu da tespit edebiliyoruz. Custom modu. Bu modda ise custom modu tamamen kişiye özel, kendisinin ayarlayabildiği kısımdır. Yani burada değersiz veya değerli metalleri, gümüş, bakır, bronz gibi hangi metali görmek istemiyorsanız o metali burada onay ve red tuşuna basarak hemen gördüğünüz gibi üstteki barı görüyorsunuz. Ben şu an kırk beş altmış sayı değerini görmek istiyorum. Hemen buradan onay kısmına bastığımda açıyorum. Buradan yirmi beşi görmek istiyorum. Hemen açıyorum. Veya yirmi. Hemen buradan açarak metalleri, hangi metali görmek istemiyorsak onu kapatabiliyoruz veya açabiliyoruz. Bu özelliğimiz de var. Relic modu, toprak altında çok fazla kalmış kalıntı metallerin, yani tek paradır, gümüş, bakır, bronz gibi veya takılarda bunun gibi metalleri tespit edebilmek için kullandığımız bir ayarımız. Gördüğünüz gibi hemen burada on ile on beş sayı değerleri arasındaki sayısal rakamları kapatıyor ve sonrasında buradaki sayı değerlerimiz tamamen açık. Burada da custom dediğimiz, yani burada da bütün modlar arasında custom dediğimiz, hani görmek istemediğimiz metalleri de buradan silebilme imkanımız var. Bunlar custom, relic veya coins ayarlarında da mevcut. Bir diğer ayarımız ise coins ayarımız. Coins de tek para aramalarında gayet iyidir. Bu modu tek para aramalarında kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada da görmek istediğimiz metalleri açabilme imkanımız da var. Şimdi bir de modlar arasındaki metal tespitlerine bakalım. Zero Disc modunu aldım ve burada bir T L'yi göstereceğim size. Şu an hassasiyetimiz altıda. Hemen gördüğünüz gibi sayı değerlerimiz seksen üç olarak görebiliriz. seksen iki, seksen üç. Eğer değerli bir metal varsa, yani bunun gibi bakır bir metalimiz varsa doksan dokuz sayı değerlerinde veya altın bir metalimiz varsa bu şekilde bir bileziğimiz, bunun gibi o sayı değerlerinde almamız mümkün. Veya değersiz bir metalimiz varsa veya bunun gibi ham metal gördüğünüzde bu ses tonunda bu sayı değerlerini de almanız mümkün. Şimdi bu Zero Disc modeli, yani bütün metaller kısmı. Sen hemen mod kısmından Jewelry moduna geçelim. Burada ise sayı değerlerinde kapatma işlemi yapıyor. Yani nasıl? Değersiz metalleri tamamen kapatıyor. Ancak burada sadece ses vermiyor. Değerli metal ise, yani gümüş, bakır, bronzda ise bu şekilde görmeniz mümkün. Veya altın bir metali ise bu sayı değerlerinde almanız mümkün. Şöyle bir bir T L'miz var. Bunu da bir gösterelim.
bu sayı değerlerini almanız mümkün. Custom modunda ise tamamen kendinize göre ayarlayabildiğiniz bir mod kısmı. Nasıl oluyor bu da? Hemen Describe ayrım kısmında buradan modları seçerek, yani burada görmek istediğiniz metalleri seçerek aktif hale getirebiliyorsunuz. Yani metali tespit edebilme veya yok etmek istediğiniz metalleri kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi bir bir T, bir T L'de seksen üç. Hemen geleyim. Şu an kapattım. Gördüğünüz gibi sayı değerindeki I D olarak var ancak ses tonu olarak yok ediyoruz. Eğer isterseniz mesela şöyle bir değersiz metalimiz var. Gördüğünüz gibi sayı değerleri var ancak ses yok. Bu şekilde değersiz metalleri de tespit edebiliyorsun. Yani tamamen yok saymıyoruz. Değersiz metali de ekrandan görebiliyoruz. Veya altın metali. Fark etmez. Şimdi Relic modu ise Relic modu ise tamamen on ile on beş arasındaki sayı değerlerini kapatarak toprak altında kalmış eski kalıntıları, yani gümüş, bakır, bronzdur, yüzük, takı gibi bunun gibi metalleri tespit edebildiğimiz bir kısım. Yani normal arama yapıyorsak bu modu da kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi bu ses tonunda veya değersiz bir metalimiz varsa bu ses tonunda alabiliriz. Veya gümüş, bakır, bronz gibi metallerse bu ses tonunda almamız da mümkün. Coins ayarı ise hemen gördüğünüz gibi on ile otuz beş sayı değerleri arasındaki kısmı kapatıyor ve altmış kısmı. Burada tek para aramalarında, özellikle tek para aramalarında bu modu kullanmanızda da fayda var. Bunları da yine kendinize göre optimize edebiliyorsunuz. Buradan görmek istediğiniz metal açabilirsiniz veya tekrar kapatabilirsiniz. Fark etmez. Kendinize göre ayarlayabildiğiniz bir kısım yine burası. Bu şekilde tek para aramalarında da iyidir. Gördüğünüz gibi yine bu modda da değersiz metalleri kapatıyoruz. Ancak sayı değer olarak ekranda görebiliriz. Altın metalinde ise bu şekilde ve bu sayı değerlerini de almanız mümkün. Gümüş, bakır, bronz gibi metallerse doksan dokuz sayı değerinde almanız da mümkün. Şimdi Garrett modelinin tam altı farklı modu bulunuyor. Garrett yüz elli i, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli ve dört yüz olarak altı farklı, e, modeli bulunuyor. Bu modları da Güven Dedektör YouTube kanalımızı detaylı bir şekilde inceleyerek videolarını bulabilirsiniz. Bununla birlikte açıklama kısmında çıkan ve ekranda çıkan uzmanlarımızla iletişime geçerek detaylı bilgi alabilir ve bu cihazlara sahip olmak için Güven Dedektör mağazamızdaki uzmanlarımızı arayarak ve bizimle iletişime geçerek bilgi alabilir ve bu cihazlara sahip olabilirsiniz. Şimdi Garrett modelleri ve diğer marka ve modellerimizi, çünkü bizim mağazamızda biliyorsunuz yüze yakın model var. Dünyanın birçok marka modelleri mağazamızda mevcut. Açıklama kısmında çıkan uzmanlarımızla iletişime geçerek detaylı bilgi alabilir. Bir cihaza bağlı kalmaksızın mağazamızdaki yüze yakın modelle karşılaştırarak ve uzmanlarımızın yönlendirmeleriyle sahip olabileceğiniz en iyi cihazları Güven Dedektör mağazasından sahip olabilirsiniz. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güvenle kalın.